Ee, özellikle yani ilk başta e, sizin söylediğiniz cümleye bir şey söylemek istiyorum. Bu e, arkadaşımın savunduğu e, alt paracıklarla ilgili. E, bu konuda çeşitli projeler var ve bu projeleri araştırarak e, daha bilinçli bir şekilde öğrenebiliriz diye düşünerek e, konuşmama başlıyorum. Bugün burada sizlere kripto paraların neden altına kıyasla daha avantajlı ve modernleşen çağın e, ruhuna e, daha uygun bir yatırım yatırım aracı olduğunu arkadaşlarımla beraber anlatmaya çalıştık. Kripto paralar yalnız e, artık yalnızca bir yatırım değil, bir vizyon, bir değişim ve geleceğe atılım, atılmış cesur bir adımdır. Altın yüzyıllardır güvenli bir liman, liman olarak ayrılmış Altın yüzyıllardır güvenli bir liman olarak anılmış olabilir. Ancak dünya değişiyor ve biz bu değişen dünyaya ayak uydurmak zorundayız. Dikkatinizi çekmek isterim ki ekonomi dijitalleşiyor, finansal sistemler dönüşüyor ve bireyler artık sadece güvenliğe değil, esnekliğe, erişilebilirliğe ve yeniliğe de ihtiyaç duyuyor. Bugün fiziksel sınırlara takılmadan dilediğiniz yerden sadece birkaç saniyede yatırım yapabilmek mümkün. Ee, bu devrimi gerçekleştiren şey altın değil, kripto paralardır. Siz de biliyorsunuz ki bu para, e, kripto paralar geleneksel finans sistemlerine meydan okuyan ve yatırım dünyasını kökten değiştiren devrim niteliğinde bir yeniliktir. Finansın geleceği artık dijital varlıklara dayanıyor. Kripto para, kripto paralar sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda finansın demokratikleşmesini ve ekonomik sınırların kalkmasını sağlayan bir teknoloji haline gelmiştir. Eğer finansal özgürlük, düşük işlem maliyetleri ve küresel yatırım fırsatları bilinçli bir yatırımcı için önemliyse, kripto paraların sunduğu avantajları görmezden gelmek mümkün değildir. Biliyorsunuz ki kripto paralar yüksek getiri potansiyeliyle yatırımcısını cezbetmekle kalmaz, aynı zamanda şeffaf işlem yapısı, devlet ve kurum bağımsızlığı, küçük, küçük yatırımcılara sunduğu fırsatlar ve yedi yirmi dört işlem imkanıyla geleceğin finans dünyasını bugünden yaşamamıza olanak sağlar. Artık bir yatırım e, aracını değerlendirirken sadece güvenli mi sorusunu değil, aynı zamanda geleceğe uygun mu, erişilebilir mi ve yenilikçi sorularını da kendimize sormalıyız. Kripto paralar bireylere sadece finansal kazanç değil, aynı zamanda kontrol, bağımsızlık ve teknolojik uyum da sağlar. Bunlar artık modern, e, modern ve bilinçli bir yatırımcının vazgeçemeyeceği şeylerdir. Bu hız, bu özgürlük, bu çağdaşlık bir lüks değil, artık bir gerekliliktir.
Geçmişin değerlerine elbette saygı, geçmişin değerleri elbette saygıyı hak eder. Fakat geleceği inşa edecek olan geçmişe değil geleceğe bakanlardır. Bu yüzden burada diyoruz ki yatırımda geleceği düşünen, değişime ayak uyduran ve fırsatları değerlendirmek isteyen herkes için doğru tercih altın değil kripto paralardır. Kripto paralar sadece bir yatırım aracı değil, gelecekteki yatırımın dilidir. O zaman sizlere sormak istiyorum. Biz bugün burada geleceğin ekonomistleri olarak emek harcarken neden hala geleneksel olan için bu kadar ısrar ediyoruz?
Son otuz saniye.
Evet, Sayın Bölüm Başkanım, e, jürilerim ve e, değerli dinleyiciler. E, şimdi ben e, başlamadan önce konuşmama önce e, bir şey söylemek istiyorum. E, biraz önce e, arkadaşlarımız karşı taraf e, devlet, devlet kriptoya el koymaz dedi. Ama anayasada, şu anki kullandığımız seksen iki anayasasında böyle bir şeye yer verilmemişken e, ve vergiye tabi değilken bunu, yani nasıl devlet buna el koymaz deyip savunabiliyorsunuz? Bunu anlamadım. Önce bunu söylemek istiyorum.
En önemlisi de burada vergi arkadaşlar.
Ee, şimdi devam edeceğim. Bugün sizlere e, iki farklı görüşten bahsettik. Bir yanda hızlı kazanma hırsı, <clears throat> yanıltıcı ve heyecan verici yükselişler. Diğer yanda ise istikrar ve geçmişe dayalı güven, sağlam temeller. Şimdi biz bugünkü tartışmamızda geleceği düşünen, sürdürülebilir ve mantıklı bir yol haritasını savunduk. Kripto para piyasası çoğu zaman duygularla hareket eden, manipülasyona açık, denetimsiz bir alan. Bunu da şöyle desteklemek istiyorum. <clears throat> Gelişme bölümünde arkadaşımın söylediği gibi sağlıksal problemlere yol açtığını söylemiştik zaten. Ee, şimdi hepimizin elinde internet var. İnternete girip baktığımızda ya da e, bazı haberlere şahit oldunuz mu bilmiyorum. E, bu kripto para yüzünden çoğu insanın e, kendi yaşamını hiçe saydığını ve hayatını kaybettiğini görüyoruz. Hiçbir para, hiçbir e, mal mülk sağlığı satın alamaz maalesef, bunu görüyoruz. E, o yüzden bu kadar e, yani kafa yorucu, İşte e, hani biraz önce de demişlerdi hani bil, e, bil, biraz bilinçlenin, işte birazcık hani araştırın ve kriptoya yatırım yapın demişlerdi. Hani bu kadar çaba sarf etmeye ne gerek var? Asla bize bir şey kazandırmayacak bir şey için. Aksine kazandırdığını sandığımız şeyler bir o kadar kaybettirdi. Yani neden bu kadar çabaya girelim? Onun yerine e, gencin yaşlının, bilinçlinin bilinçsizin, araştıranın araştırmayanın yapabileceği bir yatırım fırsatı varken devam etmek istiyorum. Ee, Gece bir habere bakarsınız, sabah sıfırı görürsünüz. Kripto için konuşuyorum. Bu yatırım değildir, asla değildir. Bu sadece bir tahmindir ve tahminlerin hüküm sürdüğü yerde istikrar olmaz. Ee, altın insanlık tarihi boyunca defalarca söyledik, e, değerini kanıtlamış, zamana meydan okumuş bir yatırımdır. Altın sadece bir maden değil, e, kriz zamanlarında başvurulan bir sığınaktır. O dalgalı denizlerde, kriptonun o dalgalı denizlerinde rotasını kaybetmek istemeyenler için güvenli bir limandır. Yatırımcılar için altın sadece kazanç değil, aynı zamanda huzur ve güven demektir. Ee, sizinle paylaştığımız bu değer heyecanlardan değil, ha, yılların hatta yüzyılların deneyimlerinden geliyor. Ve şimdi konuşmamı şu sözlerle bitirmek istiyorum. Yüksek kazanç her zaman yüksek risk demektir. Altın ise her daim güvenli bir limandır. Bu bir şans oyunu değil, akıl ve strateji işidir. Sonuç olarak hiçbir yatırımcı, yani geleceği düşünen ve gerçekten yatırım yapmak isteyen bir yatırımcı servetini asla rulet masasına koymaz. Çünkü gerçek yatırım şansa değil sağduyuya dayanır. Çok teşekkür ediyorum.